Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz iyidir. Çok da uzatılacak bir şey yok aslında. Hazırsanız en serisinden videoya geçelim. Umarım beğeniyorsunuzdur videoyu, keyif alıyorsunuzdur bilmiyorum ama böyle yayın kesiti tarzında paylaşıyorum. Çok editleyemiyorum, bilemiyorum. Bunu her videoda sık sık söylüyorum ama yapacak bir şey yok. Hazırsanız en serisinden videoya geçiyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Bir de yorum yaparsınız ucundan, çok makbule <laughs> geçer ya. Hadi en serisinden videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Ahtapot Hanım, yüce dansçının sözünü bence de dinlemelisin. Yoksa senin o ananı iki. Evet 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 evet. Hayır hayır hayır. Ne diyorsun amcık? Uzak dur. Bir konuşalım, anlaşabiliriz. Konuşma, anlaşma. Hayır, onun koruyucusu benim. Takip etme. Git buradan. <laughs> Ya. Ananı bacını sikeyim kanka. Ananı satayım, ortada duracaktım, yanlış yaptım. Kafatasımı sikeyim. Bu çok zor ya. Ben hangi birini takip edeceğimi şaşırıyorum kanka. Baksana hangi birini takip edeyim? Savaşmaya mı çalışayım? Şunlardan mı kaçmaya çalışayım amına? Kaçamadım. Kaçamadım. Belki dedim kurtulurum ama. Yat oğlum sen bir aşağı. Kanka ucundaydım ya. Gözünü seveyim ya. Hayır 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 hayır. Hasar yemeyeyim diye bir bok yemeye çalış. Sen biraz daha standı kal kanka.
Açtım. Ahtapot Hanım karşı yüce dansçı. Hay Ahtapot Hanım'ın da bacısını. Yüce dansçının. Bir dakika yüce dansçı. Dinliyorum. Elektrik özelliğimiz, onu size vermek istiyoruz fakat bir pürüz var. Prosedür gereği efendim. Ben bu kez hazırım. Seçkin koruma. Kalkanlı seçkin koruma bir de. Ben kanka tüm kalkanını kırdım ama sikti ki adam beni. Kanka adam duvara verdi sırtını, ne yapayım ki? Siktir ol git. Combo yapamıyorum ki. Bak yine yan ekrana geçti, öldüm. Ya şu mouse yan ekrana geçmesi. Kanka kanka. Siktir ol git, önce şunu bir ye. Çıldırıyorum, çıldırıyorum. Ya canı dipte kal. Al işte boşa gitti. Kanka arkasına geçiyorum, arkaya da vuruyor ki. Şunu bir ye. Lan geç artık, shift spamlıyorum bir yandan, amına koydum bunu. Geçsene kanka artık.
Ve dönme orospu çocuğu daha sikerim ananı senin böyle. Bu merak elektrik patlaması. Bu merak Q tuşuna basarak elektrik sal. Okey. Şimdi ayık. Tamam. Neyse bir şekilde geçtim. Sikimde olmaz. Geride kalanlar. Dansız bir hayat düşünemiyorum. Duyguları var ben. Süce soylarından. Seni son kez kibar bir görüyorum. Hayatın farkına var. Bremen. Barının damına koyacağım. Ananın damına koyacağım. Sen keyfine bak koçum. Kanka ananı sikeyim kanka. Lan ne yapayım buraya orospu çocukları. Demin sen elektrik veriyordun kanka. Ne oldu o elektrik işi bizim? Kanka, kanka sikeyim ananızı. Kaç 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 kaç. Gökten yiyeceğiz yoksa. Yat oğlum aşağıya. Ananı satayım. Çok mu erken? Kaç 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 kaç. Bunlar anamızı sikecek, kaç.
Ve son dakika bir şey bekledik, soğuduk, bir şeyler oldu, aldık amına koyayım. Ee ne olacak şimdi? Hayır hayır. Göte bala bir şekilde geçtik. Aman ama kanka yukarıdaydı. Ha tamam şimdi ayıktım. Diğer kapıyı açtırdık mı açtırdık. Sen ne şekilsin dostum? Biz amına koyayım buralara gelmek için bedel ödedik. Dur bakayım deneyeceğiz bir şeyler. Ve amanı siktiğim lan. Ben bunu nasıl yapayım kanka? Ben bu kadar zaten hızlı davranabilsem amına koyayım. Bak bu ikisini açtı. Şuna geldim. Ve sonuncuyu kapattı. Peki bir dakika. Bu birinciyle şunu açsam. Tamam. Şunu kapatıp şunu açsam olmuyor. Şunu açsam. Kanka bu oyun benden şu an bu bölüm tam ne istiyor anlamadım. Şunu açtım. Şunu kapattım. Mesela bak. Ondan sonra şuna basınca ne olur?
Oraya kadar geçtiğimi varsaysam. Şimdi bu son ikisini açtı. Şu ne yapıyor? Şu ne yapıyor? Ya bir siktir adam, bana yardımcı olsana. Kanka. Benden taşak mı geçiyorsun acaba? Yok, taşak geçmiyor. Gerçekçi. Bunlar kapandığı zaman orası yine kapalı olur. Bak benim tek çoğuyla şurayı şey yapabiliyorum. Yani çıkışı açtım. Bu sefer bu kapanıyor. Bunu açınca bak bunu açınca ne oluyor? İşte tekli kalması güzel bak. Burayla işim yok aslında. Bu da bir işe yaramıyor burada. Ne bok yiyeceğimi bilmiyorum. Burada tıkandım şimdi işte. Elektrik kedi. Bunu nasıl aşağı atabilirim? Hayır yani aşağı nasıl atabilirim? Bu da işe yaramıyor ki. Dur bir dakika, yarıyor mu lan? Yok, bu yine ikisini kapatıyor. Şimdi şunu yapsam ananı sikeyim. Yine göte bala bir şekilde çözdük bir şeyleri. İki buçuk saat uğraşın sonunda çözdük bir şeyleri amına. Kaçma artık, kaçma kaçma. Be orospu çocuğu, bırakmayacağım. Yalan değil. Sen orospu çocuğusun. Rekasan ya.
Ben bastım ya. Ben siktir ol git sen de aşağıya. Ee, üstünden nasıl atlayacağım? Ya ananızın amı geçtim ya burayı kanka. Siktir ol git artık. Şu şuraya bir gitsin. Burada yeni bir şey spawn olursa anasını s- Senle hiç uğraşamam da kanka. Siktir git. Bu da benim sana iyi niyetim olmuş olsun. Ananı satayım. Hayır yapıyordum. Burada ne var? Sikerim adamı siker. Kaç kaç. Lütfen beni orada başlat. Lütfen daha aşağı indirme. Heh. Tam gideceği zaman benim hemen tutunmam lazım. Ha. Hayır be. Neyse mantığı çözdüm. Siktir git artık. Siktir git lan. Siktir git lan. Öldüğü gibi Vın Turizm.